Anne cips istiyorum.
Oğlum gittiğimiz yerden alırız. Şimdi bakkal çok uzakta burada.
Bana ne, bana ne, ben şimdi istiyorum.
Of tamam bekle şurada ya. Al cipsi.
Ben bunu yemiyorum, yeşil olanı al.
Azat of uğraştırıyorsun hep ya, hastayım. Al Azat al.
Ben bunu istemiyorum, ben elma şeker istiyorum.
Allah Allah. Sen hastasın ben de hastayım. Mızmızın çekilmiyor ya. Of yoruldum ama terledim. Tamam gidiyorum şeker almaya. Elma şekeri değil mi?
Evet anne, elma şekeri.
Of of. Al bakalım elma şekeri al.
Teşekkürler anne. Şimdi ikisini karıştırıp yiyeceğim.
İyi oğlum hadi afiyet olsun. Artık kalkış yapalım. Emniyet kemerini takalım.
Tamam anne.
Oğlum bak yavaş ye. Arabayı kirletme.
Oo, şimdi öbürünü de açayım. Açtım. Anne bana kap getir.
Oğlum ne kabı ya? Allah Allah. Poşet var. Al poşetin içine koy.
Ben gelmiyorum, ben gelmiyorum.
Eşek sıpası. Asıl ben gelmiyorum. Ben gidiyorum be. Ne halim varsa gör.